Bizimkisi politika değil kardeşim. Bizimkisi bir sevdadır. Bu sevda Abdullah'ın yetiminin sallallahu aleyhi ve sellem omuzlarında Hira'dan inmiş bir sevdadır. Bu sevda öyle bir sevda ki dünyadaki mazlumların, dünyadaki ötekileştirilmişlerin, dünyadaki yalnızların, dünyadaki dışlanmışların umudu olmuş bir sevdadır. Bu sevda Bilal'i kızgın çöllere yatırıp Allah'ı bırak, bizim putlarımıza tap diyenlere ehad, ehad diye karşılık verdiren sevdadır. Bu sevda bizim omuzlarımızda hem yüktür hem göğüslerimizde kalkandır. Bu sevda ecdadımıza Allah'ın ismi celili şerifini üç kıtaya taşıtan sevdadır. Bu sevda Tarık bin Ziyad'a ordularını İspanya'ya çıkardıktan sonra arkamızda düşman gibi deniz, önümüzde deniz gibi düşman, artık size sabır ve sebattan başka bir şey kalmamıştır dedirten sevdadır. Bu sevda Mağrip'te atlarını okyanusa sürüp Ya Rabbi vallahi şahit ol, eğer buradan ötesi olsaydı orayı da fethederdik diyen akıncıların sevdasıdır. Bu sevda on bin kişilik ordusunun karşısına geçip, kefenini giyip, burada Allah'tan başka sultan yoktur. Dileyen evine gitsin, dileyen benimle kalıp Anadolu'yu Türk milletine vatan yapsın deyip yüz bin kişilik Bizans ordusunu hezimete uğratan Sultan Alparslan'ın sevdasıdır. Bu sevda gün gelir bir Kürdün omuzlarına konar. Onu Kudüs'ün önünde Selahaddin yapar ve Haçlılara dünyayı dar eder. Bu sevda gün gelir bir Türk'ün omuzlarına konar. Bir Mehmet'i İstanbul önlerinde Fatih yapar. Zalimin düzenini tersine çevirir. Çağ açıp çağ kapatır. Yedi cihana zaferini ilan eder. Bu sevda iki yüz elli altı kiloluk top mermisini tek başına ya Allah diyerek namluya süren ve onunla dünyanın en büyük kruvazörü olan Queen Elizabeth'i batıran Seyit Onbaşı'nın sevdasıdır. Bu sevda ömrünün baharında darbeciler tarafından göğsünün ortasından vurulan Kahireli Esma'nın sevdasıdır. Bu sevda Şehit Ömer Halisdemir'e, canı pahasına o ilk kurşunu darbecinin alnının ortasına sıktıran sevdadır. Bu sevda nerede bir Türk görseler, ne zaman geleceksiniz diye bekleyen Filistinli yetimlerin zeytin gözlerinde açan sevdadır. Bu sevda Myanmar'da katliama uğrayan mazlumun sevdasıdır. Bu sevda bir sahur vakti Bağdat'ta evi Amerikalılar tarafından basılan Zehra'nın sevdasıdır. Bu sevda Bedir'de açılan Allah Resulü'nün sancağının, İstanbul'da olduğunu bilen ve bir gün o sancağın düştüğü yerden ayağa kalkacağını bekleyen Ürdünlü Abdullah amcanın sevdasıdır. Bu sevda Makedonya Üsküp'te şehit yavrusunun mezarının üzerine Türk bayrağı seren ve bir gün dönüp geleceğinizi mutlaka biliyoruz ve siz geldiğinizde zulüm bitecek diye bekleyen Ragıp amcanın sevdasıdır. Bizim sevdamız babası sadece Müslüman Türk olduğu için asılan ve elleri semada bizim geleceğimiz günü bekleyen Doğu Türkistanlı Tolga'nın sevdasıdır. Bizim sevdamızı bizden olmayanlar anlamaz. Bizim sevdamız Medine-i Münevvere'dir. Bizim sevdamız Saraybosna'dır. Bizim sevdamız Üsküp'tür. Bizim sevdamız Kahire'dir. Bizim sevdamız Şam'dır. Bizim sevdamız Bağdat'tır. Bizim sevdamız Doğu Türkistan'dır. Bizim sevdamız Edirne ile Kars'ın arasına sığmaz. Bu sevda liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın Pınarhisar cezaevine gönderilirken ve artık muhtar bile olamaz diye manşetler attırılırken arkasına dönüp bu sevda, bu şarkı burada bitmez dedirten sevdadır. Ve bu sevda Müslüman Türk milletini Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasına kenetlendiren sevdadır. Bu sevda bizi tankların karşısına çıkaran sevdadır. Bu sevda onlarca operasyona rağmen devletinden, milletinden, liderinden vazgeçmeyen büyük Türk milletinin sevdasıdır. Ve işte bundan doksan yıl önce bu milletin sevdasını elinden almak isteyen kim varsa Gezi'de de karşımıza o çıktı. on beş Temmuz'da da karşımıza o çıktı. Ve bugün Millet İttifakı adı altında da karşımıza o çıkıyor. O gün Müslüman Türk milletinin dini dini İslam'dır ibaresini anayasadan kaldıran kim varsa bugün Gezi'de de karşımıza o çıkıyor. on beş Temmuz'da da karşımıza o çıkıyor. Millet İttifakı olarak da karşımıza o çıkıyor. O gün biz Sultan'la beraber Allah'ı da tahtından indirdik diyen kim varsa Gezi'de de karşımıza o çıktı, on beş Temmuz'da da karşımıza o çıktı, Millet İttifakı adı altında da karşımıza o çıkıyor. Bu milletin sevdasını elinden almak istiyorlar. Bu milletin Muhammed Mustafa'nın davasına sahip çıkmasını engellemek istiyorlar. Bu milletin ezanını elinden almak istiyorlar. Bu milletin Kur'an'ını elinden almak istiyorlar. Bu milletin sevdasını elinden almak istiyorlar. Bizim yaptığımız politika değil kardeşim. Bizim yaptığımız sevdamıza sahip çıkmaktır. Bizim yaptığımız vatanımıza sahip çıkmaktır. Bizim yaptığımız dinimize sahip çıkmaktır. Bizim yaptığımız namusumuza sahip çıkmaktır. Kardeşim, yirmi dört Haziran'da Müslüman Türk milletine en ufak bir aidiyet hissediyorsan, eğer bu sevda benim sevdamdır diyorsan, Cumhur İttifakı'na ve Recep Tayyip Erdoğan'a destek vermek zorundasın. Kahrolsun emperyalizm, kahrolsun komünizm, kahrolsun faşizm, kahrolsun kemalizm, kahrolsun. Allah'ın saltanatının karşısında duran kim varsa kahrolsun. Allah var gam yok, Allah var tasa yok. Allah yar ve yardımcımız olsun.